iki bin ikiden iki bin on üçe büyük demokratik dönüşüm kararlılıkla devam ediyor. Türkiye son on yılda temel hak ve özgürlüklerin genişlemesi açısından büyük bir dönüşüm yaşadı. Yaşamı her alanda kolaylaştıran, karşılıklı güveni pekiştiren düzenlemeler sadece bir kesim için değil, toplumun tamamı düşünülerek yapılıyor. Dünya krizlerle boğuşurken Türkiye hem ekonomik hem de sosyal kalkınma hamleleri yapıyor. Güneydoğu, Kürt ya da terör. Adına her ne derseniz deyin. Türkiye'nin maalesef yüz yıllık gerçeği olan bu sorunun çözümü için kalıcı ve etkili çözümler atılıyor. İktidara gelmesinin on ikinci gününde OHAL uygulamasına son veren AK Parti hükümeti, olağanüstü dönemleri çağrıştıran devlet güvenlik mahkemelerini kapatarak demokratikleşme adına tarihi bir adım attı. Terörün son bulmasını amaçlayan çözüm süreci kararlılıkla sürdürüldü. Ülkemizin önde gelen, sözü dinlenen, meseleyle ilgili birikimi olan yazar, akademisyen, sanatçı ve kanaat önderlerinden oluşan akil insanlar heyetiyle toplum meseleleri bölge bölge ele alındı. Tartışıldı, konuşuldu, çözümler arandı. Türkiye için bir dönüm noktası. Cumhurbaşkanı artık halk tarafından seçilecek. Sadece doksanlı yıllarda yirmi kadar partinin kapatıldığı Türkiye'de artık parti kapatmak kolay değil. Kadın ve erkek eşitliği ilk kez AK Parti hükümeti döneminde anayasal güvence altına alındı. Kadına karşı şiddete ağır cezalar getirildi. Anayasa Mahkemesi daha demokratik, daha çoğulcu bir yapıya dönüştürüldü. Askere sivil mahkeme yolu açıldı. Darbeye niyet edenlere geçit vermeyen AK Parti hükümeti on iki Eylül darbecilerine yargı yolunu açtı. Sosyal güvenlik alanında dev adımların atıldığı iki bin iki ile iki bin on iki yılları arasında sağlıkta görülmemiş bir devrim yaşandı. on yıl öncesine kadar uçağa binmenin lüks olduğu ülkemizde herkes uçabilsin diye hava yolu ulaşımına dev yatırımlar yapıldı. Karayollarında gerçekleşen büyük dönüşüm şehirler arası seyahatleri daha güvenli, daha zevkli hale getirdi. Konut sahibi olmak daha da kolaylaştı. Yerel yönetimler güçlendirilirken köylere büyük şehir kalitesinde hizmet götürüldü. Güzel yarınlar için sınırsız desteğin verildiği eğitimde de dev adımlar atıldı. Herkes öğrenebilsin diye farklı dil ve lehçelerde, dini konularda seçmeli derslere imkan tanındı. seksen bir ilin tamamında devlet üniversitesi kuruldu. Anlamsız ve ilkel yasaklar kalksın diye üniversitelere kılık kıyafet serbestliği getirildi. Türkiye daha özgür, daha güvenli, daha müreffeh ve daha huzurlu bir ülkeye dönüşüyor. Bugünler ve yarınlar için.